Taştan değil, tamam. Taştan değil. Sena sus. Sena teröristlik yapma. FETÖ'cü müsün? <laughs>
Rüyanda beni gör lan. <laughs> Keranici.
Anamın evi ya.
Kanka bir kupon yaptım, elli T L iki milyar dolar veriyor.
<laughs>
elli T L. Evet. Oğlum tutarsa var ya.
Biz menüyü alalım.
Menü önünüzde ya.
Tamam.
Kanka şu kıza baksana. Çok güzel, evleneceğim ben bununla.
Kanka onun OnlyFans'ı var ya.
Öğrenci misiniz? Evet.
Evet.
Beşiktaş meydanında ateş yakan grubu uyaran polise mukavemet edildi. Kendini elit sanan şahıs polise küfür edip onun kodumun köylü köpeği diye. <laughs> Aa, oğlum Orta Doğu. Niye Orta Doğu ya? Ya bu kadar coğrafya varken niye Orta... Speedy Mustafa. Alemlerin hızlı delikanlısı. Ya. <laughs> Bileklerim kırık. Bileklerim bunlar çıktı. Ha? Niye, niye sikmedin lan orospu çocuğu? <laughs> Çok iyiydi. Oğlum. Hani ya.
Bileklerim kırık. Bileklerimi bunlar kırdı Buğra abi. Bilek. Bak bileklerimi bunlar kırdı. Bana Nutella attı. Ben ne attım? Bıçak attım. Satır attım lan. Bak bana zehir sıktı. Boncuk boncuk terledim. Kafam düştü lan. Gene öldüm lan. Ben sıkma lan. Ayağımı sıkma orospu çocuğu. Orospu çocuğu ayağımı sıkma.
Bir müşteri terazi kefesi ve fırça sopasıyla darp etti. <laughs> Yayıncılar arasında çıkan kavgada bir yayıncı müşteriyi mouse'la <laughs> dövdü. Kamerasıyla vurdu. Hadi bakalım. Fadime Şahin, Müslüm Gündüz değil mi? Ha? <laughs> Aa bir dakika, Müslüm Gündüz mü bu? Hala yaşıyor mu lan Müslüm Gündüz?
Çekerken sahide, çökerken sahide, sahile, birisi bir duman.
Çöker çökerken sahile. Sahile. Gece sinsi bir.
Çocuk hem burada hem asansörde nasıl olabiliyor ki? <laughs> Sana rakip çıktı, bağır bakayım, sana rakip olamaz.
Allah rahmet etsin.
Ayda.
Hafız Ali.